Evet, Amerika'da inşaat. Burası Pennsylvania eyaletinde büyük şehirlerden birisine yakın bir site blok yapımı. Burada müstakil daireler, müstakil evler. Dış kaplamalar, izolasyonlar çok iyi. Pimapen kullanımı çok yaygın. Burası arka bahçe olarak geçiyor. İnşaat halinde ama sitenin çoğunluğu yapılmış ve satılmış. Yerleşenler çok fazla. İçini göstereyim size. Tamamıyla ahşap construction. Suntalamlar. Ondan sonra burada çelik payeler görüyorsunuz. Evet, ısıtma sistemi burada çok önemli. Çünkü bu bölge çok soğuk olan bir bölge. Evet, elektrik hattı buradan geçiyor. Isıtma sistemi tamamıyla yayılıyor. Normal kat girişine çıkalım. Burada betonarmeyi görüyorsunuz. Burası basement ama arka bahçesinden dolayı kat farkı yapıyor ve müstakil bir alan gibi çıkmış. Yukarı burası normal giriş katı. Bu bölgede doğal gaz da var ama oil daha ucuz, daha uygun. Bir de propan gaz yakıtı da var. Bazı evler onları da kullanıyor. Evet. Amerika'da konut her zaman önemli bir ihtiyaç. Double camlar. Ülke inşa halinde yani. Her tarafta inşaat görebiliyorsunuz. Çünkü çok ciddi zaten ülke nüfusu var. Bir de bunun yanında ciddi rakamlarda göç alıyor bu ülke. Evet, buradan ısıtma sistemi yukarı katlara dolaşıyor. Tamamen ahşap construction. Bu bölge çok ormanlık bir bölge aynı zamanda. <clears throat> Evet, burada böyle çatı katı yapmış. Penthouse kurmuş buraya. İnşaat devam ediyor. Site şu anki haliyle 500 hanelik bir site olacak. Buradaki ev fiyatları 500 bin dolara kadar varıyor. 300-500 bin dolar arasında değişiyor rakamlar. Evet, karşıyı görüyorsunuz. Bu yandaki de yapılmış hazır ve oturan insanların olduğu. Hemen bir taraftan üretiyorlar, bir taraftan oturan insanlar geliyor. Çok ciddi bir sirkülasyon var. Bu önemli bir sebep. Çünkü bu bölge aynı zamanda çok eski evleri olan bir bölge.
Yeni evler çok cazip oluyor bu noktada. <clears throat> Size bir de bu binanın dışını göstereceğim şimdi. Asıl ön cephesi. Çok az sayıda personel, inşaatçı çalışıyor bu construction'larda. Görüyorsunuz yani. Çünkü zaten montaj, Lego gibi evleri monte ediyorlar. Bizim gezdiğimiz ev burası. Burası hemen yan komşu. Dış duvar kaplama yapıyorlar. Tuğla gibi benzetme. Onu aynı patronize halde satıyorlar. Görüyorsunuz burada. Patronize halde. Ve sitenin şu diğer taraflarını da göstereyim. Orada da yapılmış bölümler var ve şu an yaşayan insanlar var. Böyle taşeron firmalar hemen dış izolasyonu yapmışlar. Hemen görüyorsunuz, burası yapılmış, satılmış ve şu an meskun halde yaşayanlar var. Arka tarafta site yine inşaatlar devam ediyor. Sadece burası değil. Yani Amerika'nın her yerinde inanılmaz derecede inşaat sektörü hızlı. Faizler çok düşük. Bankalar kredi veriyor. 2, %2, %3. Eğer geçmişiniz, banka geçmişiniz sağlamsa %1.90'a kadar krediyle ev alabiliyorsunuz. Eğer hiç eviniz yoksa ve ilk evinizse o durumda bu faiz oranı çok daha düşüyor. Bu da vatandaşlar kendilerine göre isteklerini yapıyorlar. Evet, evler çok güzel yani. Yaşam alanı böylece çıkıyor. Adam iniyor şimdi, kendi panelini alıp kendi başına tekrar çıkıp orada devamını getirecek.
Anderson. Eleman tek başına koca evi yapıyor. Kaç günde bitecek bakalım, soralım. Nossa. Congratulations.
Thank you.
How many days you take to construct this house?
Well, this is a townhouse, so me and my partner do like 3 days.
3 days?
Yes. 2 days sheeting and one day doing the shuffle.
Nossa.
Yes. And another day doing the tieback.
Tieback.
So 4 days is done. Sheeting and with the tieback.
Tabii. 3 gün 4 günde bitiriyoruz diyor. Yani inanılmaz bir hız. Sistem çok güzel. Ahşap paneller, sunta paneller. Bunlar da Atlanta'da üretiliyormuş. Fabrikası Atlanta'daymış. Yani buraya işte 1000 mile uzaklıkta bir yer. Burada da bir evin temelini göstereyim size. Bakın, altta base kurma mecburiyeti var burada. Bazı alanlarda kat farkından o base'ler kullanılabiliyor ama burada sanırım istifade edilemeyecek. Tamamıyla hazır kalıp betonlar dökülmüş burada. Uçlar görüyorsunuz. İnşaat bunun üzerine başlayacak.
Bakın hemen temel buraya kadar getiriyor zaten. Buradan köşelerden veriyor. Bunun da base'i evet maalesef kullanılmıyor. Bunun da base'i kullanılmıyor. Tekiler kat farkından dolayı ortaya çıkıp orası faydalanıyor. Tabii fiyata yansıyacaktır bu. Toprak zaten taşlı bir toprak değil. Kaya yok burada bu bölgede. Ormanlık araziyi görüyorsunuz. Ağaçlar kesiliyor ona göre. Zaten bu ağaçlar doğal ağaçlar. Hemen uygun arazi kesimi yapıldıktan sonra proje gösteriyor. Ben bu yerin size yukarı görüntüsünü de başa koymak istiyorum. Bu bölgenin inşaat alanını. O da tamamıyla bir fikir verecek. Burası da mutfak bölümü. Mermerler, banklar. Kapılar bizim Amerikan kapı. Elektrik sayacı ve garaj kapıları. Genelde otomatik oluyor bu kapılar. Amerika'daki evlerin çatıları 20-25 yıl içinde değiştirilmesi gerekiyor. Görüyorsunuz kiremit değil bunlar. Kiremit değil. İzolasyonlu, yağmura karşı çok kuvvetli. Ancak 25 yıl gibi bir ömür biçiliyor. O yüzden evlerde masraf çıkan kalemlerden bir tanesi çatı. 20-25 yıl içerisinde bunun tekrar yenilenmesi gerekiyor. Diğer masraf kalemlerinden bir tanesi de klima sistemleri.